İngiltere'de yaşayan elli dokuz yaşındaki Gary Buesnel, yıllarca süren mide ağrıları ve kilo kaybı gibi belirtilerle mücadele etti. Ancak doktorlar bu semptomları safra kesesi taşı ve fıtıkla ilişkilendirerek iyi olduğunu söylediler. Oysaki Gary'nin rahatsızlıkları pankreas kanserinin belirtisiydi ancak hastalık çok geç fark edildi. Gary'nin kızı Lea, doktorların hastalığı göz ardı ettiğini ve erken teşhis edilmediğini vurguladı. Yapılan testler sonucunda pankreas kanseri teşhisi kondu ancak hastalık çok ileri bir evredeydi. Başlangıçta safra kesesi taşı olduğu düşünülen hastalık daha sonra pankreas kanseri olarak belirlendi ve tedaviye başlanmadan önce durum kötüleşti. Tedavi seçenekleri tükenmişti. Covid on dokuz salgını Gary'nin tedavisini daha da zorlaştırdı. Karantina sebebiyle gerekli işlemler gecikti ve Gary son dönemini bir bakım evinde geçirdi. Gary altmışıncı doğum gününden bir ay önce hayatını kaybetti. Cenazesi küçük bir törenle yapıldı ancak sokaklar tabutunun taşınması sırasında dört yüzden fazla kişiyle doldu. Kızı Lea, babasının sevildiğini ve derin izler bıraktığını söyledi. Pankreas kanseri İngiltere'de kanserle bağlantılı ölümlerin beşinci en yaygın nedeni. Lea, insanlara doktorlara baskı yapın çağrısında bulunarak erken teşhisin önemine dikkat çekti. Gary'nin ailesi her yıl Pancreatic Cancer U K gibi derneklere bağış yaparak babalarını anıyor. Lea, oğlum babamı hatırlamıyor. Çünkü o doğduğunda babam vefat etti. Ama her doğum gününde ondan bahsederim dedi.